Nerede mozetli?
Dışarı çıktı ya.
Amına koyayım merdivende öldüm, kafamı sikeyim.
otuz sekiz ölmüş. Diyor almış. Diyor'u da Lazlı'ya vurmuş.
Küçük odada ya Mozaik şu an. Küçük odada gördüm. Küçük odada Mozaik.
Buraya geliyorum sana.
Barikat. Tamam bu vurdu Laz'da ya. Yo bu değil, bu sayı dolu oğlum.
Geldim geldim.
Oğlum bu değil, bu değil, bu değil.
Oğlum Laz...
Mozet yok mu? Mozet yerde. Aa mozet al yerde mozet.
Aa.
Baksana şurada mozet. Al gel al gel al gel.
Adamsınız. Adamsınız. Spam geldi. Kaçıyorum. Geldi spam bir tane.
Yukarı.
Vurdum piçi. Dur bekle. Şu kalibrelerimi almam gerek.
Yeme Eren. Dışarıdan. Barikatlarını da al gel.
Var mıymış lan altta?
Al bu senin de. Temizledi yattım yere al.
Ha, thank you. Teşekkürler.
Tamam al gel yukarı. Gel yukarı gel Apo.
Geldim. Barikat yedi tane var üstünde. Full diziyoruz mu buraya? Ne yapıyoruz? Da kalibrem yok ya.
Ulan dur çatıya gel çatıya gel çatıya gel barikat al çatıya.
Tamam vuracağız abi. Kas gelsin, sıkıntı yok. Vuracağız hadi. Sakin olun. Tamam oğlum olsun, tarayacağız ya. Mozaiği tamamen tarayacağız zaten amına koyayım. S P V'yiz. Geldim. Tek yemedi. İnce valla. Oğlum ben öldüm ya.
Al lan al abi bak yapsana kafayı yiyeceğim ya.
Mal
Birini vurdum.
Abi bile kafam artık.
Eren Krom'u çek duvardan.
Krom önümde. Krom düşecek. Ha tamam.
Eat shit and die.
Ne sikeyim ya. otuz sekiz vurdum body'ye ama.
Sus sus. A B bilek var yerde. Sus. A B bileği aldım. Ananı siktim oğlum gelin lan.
Bunda kaskı sen tamam.
At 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 çabuk.
Bir ok nana geldim bekleyin.
Alamıyorum lan.
Vurdunuz mu siz şu kaskı?
Vurduk vurduk gel gel gel.
Senin itemler kurtuldu oğlum da.
Gel.
Krom
Aşağıda bir bilek daha var. Aşağıda bir bilek daha var.
Hemen çıkış yapmayın lan.
küçük odada. Ya ananı. Küçük odada beyler adam. Adam küçük odada. Adam küçük. Ya mozaik yerde mi?
Ben de sus.
Tamam dur geliyorum ben de. Küçük odada kaldılar.
Geldim geldim. Attım bana.
Bilmiyorum da ben A B magmayla vurdum.
Gel kask.
Gel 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 attım attım attım. Eren benim nanoyu at. Almadın mı? Ha tamam o zaman. Al. Amına koyayım. A B bilek oynuyorum ses.
Adama atladım ne girdi ki? O da mı abi bırak yanında?
Benim
Dur Eren dur. Oynuyor zaman artık.
Oğlum Tuğra ölmüş.
Dur lan dur, sakin ol.
Ünal bir şeyler atsana ya arkandayım Ünal. Zırh falan, zırh bir şeyler at. Mermi yok, bir mermi bulmasın.
Headshot. Step right up and get some.
Vurdum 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 vurdum.
Lan abi çaldı çaldı gidiyor.
Lan adam nanomu aldı kaçtı ya.
Önümde sus. Aşağı atladı. Kuyut atıyor.
Nerede?
Ölmedi. Oğlum öldü öldü lan. Ceset değilim. Ulan ulan ulan. Adam çok kötü.
Headshot.
Oğlum A B bilekle aşağı düştüm. Yardım var mı?
Anladım olmaz ya.
Hadi bir yanında al.
Neredesin?
Headshot.
Oğlum üstümde kat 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 kat. Nerede kuyut atayım?
Look at my ass.
Sen kaskı tak kafana da öyle at.
Do it now.
Bastım. Bilek lan bir saniye kala bilek yedim.